İyi akşamlar sevgili canlar. Bizleri gönüllerine misafir yapan cümle canlarımızın yüreğinden öpüyorum. Sevgili canlar, konumuz nefsini bilen Rabbini bilir, Rabbini bilen nefsini bilir. Evet, insan öyle güzel yaratılmıştır ki yüce yaratıcı Kadir-i Mutlak insanı kendi varlığından yaratmış, kendi varlığından nefes vermiş, kendi varlığından aşkı, sevgiyi, muhabbeti yüklemiş ve insanı o kadar yüce olarak görmüş ki ve insan benim görüntümdür demiş. Ve yarattığı bütün varlığı sevmiş. O sevmeseydi yeryüzünde hiçbir varlığı yaratmazdı. O sevdikten sonra insana demiş ki ben seni seninle seni imtihan edeyim. Aslına bakarsan ben seni değil, sen kendi kendini imtihan et buyurmuş. Bu imtihan neydi? Bu imtihan şuydu. İnsanı o şöyle yapın ve benim emrime tabi olun dediği an insan o emirden hiç çıkmayacaktı. Ama Yüce Kadir-i Mutlak öyle yapmadı. Ne yaptı? İnsana bir cüzi irade verdi. Cüzi iradenin içerisinde sonsuz ilimi, bilimi, teknolojiyi, bütün varlığın güzelliğini ifade etti ve ifade ettiği her güzelliği insan bedenine, düşüncesine, aklına, duygusuna yükledi. O cüzi irade öyle bir irade ki, külli iradenin varlığından kopan bir cüzi irade. Çünkü külli irade yaratıcının kendinde, cüzi irade yaratılmıştadır. O cüzi iradenin içerisinde bazen bazen derin düşünüldüğünde, olayın derinine inildiğinde, küllü iradenin kendisini de cüzi iradenin içerisinde bulabiliriz.
Ondan dolayı Yüce Allah cüz'i iradeyi bize verirken nefis ve ruhu o beden içerisine soktu. Tüm güzellikler benden, nefsi olan şeylerse sendendir dedi ve insanı özgür yarattı. Ve özgür yarattığı gibi çok sevdi ve insanı kendi haline, kendi yaşantısına bıraktı. Ve insana bir nefes üfledi. Ve o nefesle 80 yıl, 100 yıl, 120 yıl, 70 yıl neyse bu nefesi üfledikten, bu ömrü verdikten sonra insanı özgür bıraktı. Şimdi insanlar özgürdür. Bazen insanlar hatalar, kusurlar, suçlar, günahlar işlediğinde neden Tanrı ceza vermiyor diye düşünülür ve neden bu insan cezasını bulmuyor? Topluma, hayvana, insanlığa zarar verilir diye ifade edilirken toplum içerisinde insanoğlunun gözden kaçırdığı en önemli şey, yaratıcı yaratırken onu cüz'i iradesiyle yarattı ve iyiliği ve güzelliği, kötülüğü ve çirkinliği onun kendi varlığının emrine verdi. Ancak o hak ettiğiyle yaşayacaktı. O bulduğuyla yaşayacaktı. O inandığıyla yaşayacaktı. O sevdiğiyle yaşayacaktı. O gönül verdiğiyle yaşayacaktı. O zulmettiğiyle yaşayacaktı. Ne ektiyse onu biçecek, ne ektiyse onu biçecek, ne verdiyse onunla gidecekti. Ondan dolayı sevgili canlar, Allah insanlara öyle bir güzel ilim bilimle donatmıştır ki şu görmüş olduğunuz tüm eserler ilimi, bilimi, güzelliği, sonsuzluğu ve her şeyin özünü anlatan eserlerdir ki bu eserler bizim nefesimizden doğmuş ve insanlığa okumaları için kaleme alınmış ve insanlara bir şeyler vermek için, bir şeyleri sunmak için meydana gelmiştir. Ondan dolayı sevgili canlar, şunu demek istiyorum. İnsan cüz'i iradeyle hür yaratılmıştır. Hür yarattığına göre diyor ki, nefsini bilen Rabbini bilir diyor. Şimdi bizler 60-70 yaşlarında, 30-40 yaşlarında canlarımız var burada.
Biz nefsimizi ne kadar tanıdık? Biz kendimizi ne kadar tanıdık? Nefsimiz bizlere neyi kazandırdı? Biz nefsimize ne verdik? Biz ruhumuza ne verdik? Ruhumuzdan ne aldık? Nefsimize neyi sunduk? Ve bu bilincin içerisinde hiçbir zaman yer bulmadık. Bulan da yoktur. Çünkü insan okumaktan acizdir. Çünkü insan kendini tanımaktan acizdir. Çünkü insan kendini görmekten acizdir. Çünkü insan tabiatı, doğayı görmekten acizdir. Bu acizliğe sokan nedir onun o haline sokan simge? Onun nefsinden kaynaklanan nefsine hizmet ettiği haldir. Eğer insan ruhuna hizmet etseydi, kendini tanısaydı, kendinin kim olduğunu bilseydi, yeryüzünde hiçbir canı incitmez ve bütün canlara saygıda kusur etmezdi. Asla önyargılı olmazdı. Dedikodu yapmazdı. Hiçbir insanı kıskanmazdı. Hiçbir insan aleyhinde konuşmazdı. Eliyle koymadığını, gözüyle görmediğini, kulağıyla duymadığı hiçbir şeyi dile getirmezdi. Ama maalesef işte biz kendimizi tanımıyoruz. Biz bu nefesin kim olduğunu bilmiyoruz. Biz bu ruhun kim olduğunu bilmiyoruz. Biz bu canın kim olduğunu bilmiyoruz. Biz bu duygunun, bu hissin, bu sevginin, bu aşkın kim olduğunu bilmiyoruz. Bizler sadece kendimizi biliyoruz. Etten kemikten bir varlık, yiyen, içen, oturan, kalkan, yatıp uyuyan, çalışan, para kazanan, çocuğa çoluğa meşgul olup onların rızkını temin eden bir varlık olarak biliyoruz. Bu hayatın %1'idir. Hayatın %99'u nerededir? Hayatın %99'unu gözden kaçırıyoruz. Sırf çıkar ve menfaatlarımız uğruna hayatın birini ele almışız. Ondan dolayı nefsimizi tanımıyoruz. Nefsimizi tanımayınca Rabbimizi de tanımıyoruz. Biz dilden Yüce Allah'ın varlığına, onun peygamberlerine, onun gönderdiği kitaplara inanırız diyoruz. Halbuki bunu dirken de yalan söylüyoruz. Bunu dirken de kendimizi kandırıyoruz. Bunu dirken de aslında bir yönüyle şirke giriyoruz da farkında değiliz. Şimdi madem öyle Allah'ın varlığını tanıyan, önceki programlarımda bahsettiğim gibi Allah'ın varlığını tanıyan bir insan yeryüzünde bir canlıyı incitir mi?
Yeryüzünde bir insan öldürür mü? Yeryüzünde doğaya, mahlukata, canlıya zarar verir mi? Yeryüzünde hiçbir insanın sırtına basıp ondan çıkar sağlar mı? Yeryüzünde akrabasının, eşinin, dostunun, kardeşinin, canım dediği insanın çoluğunu, çocuğunu baştan çıkartır mı? Devletine, milletine isyan eder mi? İnancına isyan eder mi? Hak ve hakikat yoluna isyan eder mi? İşte onun için biz kendimizi kandırıyoruz. Biz Yaratanın var olduğunu kabulleniyoruz ama onun emrinden ve rızasından çok uzakız. Eğer öyle olmasaydı hiçbir insan birbiriyle düşman olmazdı. Hiçbir insan birbirinin aleyhinde olup birbirini yok etmek için mücadele etmezdi. Hiçbir insan hiçbirinin birisinin kardeş dediğinin karısıyla, kızıyla, arıyla, namusuyla, parasıyla, puluyla, ırzıyla oynamazdı. İşte Yüce Allah'ın varlığını kabul eden bir insan bu anlattıklarımın hiçbirisini yapmaz. Çünkü yaratılmış bütün varlık Allah'ın nurundan, güzelliğinden, aşkından, sevgisinden, sohbetinden ve akseni takvim olarak yaratılmıştır, yaratılmıştır, yaratan ve yaratılan da gizlenmiştir. Peki biz kendimizi nasıl tanıyoruz? Kendimizi nasıl tanıyoruz biz? Biz kendimizi tanımıyoruz. Biz bizi kandırıyoruz. Biz bize ihanet ediyoruz. Biz bize yalan söylüyoruz. Biz bizim aleyhindeyiz. Biz bizim hakkımızın ne olduğunu, yüce yaratıcının bedenimizde var olduğunu bilmiyoruz. Biz ne yaptığımızı bilmiyoruz. Onun için sizlere rica ediyorum. Nefsini bilen Rabbini bilir. Rabbini bilen nefsini bilir. Onun için kendimizi bilelim. Yediğimizi bilelim. İçtiğimizi bilelim. Kollarımızı, yediğimizi bilelim. İçtiğimizi bilelim. Yediğimiz nimetlerin yaratıcının bir nuru olduğunu bilelim. Kesilen mahlukatların yaratıcının bir nuru olduğunu bilelim. Dört mevsimin yaratıcının bir nuru olduğunu bilelim. 12 mevsimin yaratıcının bir nuru olduğunu bilelim. Evliyaların, enbiyaların, Hünkâr Hacı Bektaşi Veli'nin dediği gibi bizlere bir hediye olduğunu bilelim.
Dağların, taşların, kurtların, kuşların, bütün yaratılmış mahlukatın Allah'ın bir zerresi ve nurunu taşıdığını bilelim. Bunu bilen bir insan Allah'ın rızasına ve emrine uymuş demektir.
Allah Allah.
İşte bunu bilen bir insan nefsini bilmiş demektir. Nefsini tanımış demektir. Nefsini bilense Rabbini bilmiş demektir. Onun için bizler ayaklarımız çukura sallanmış, ayaklarımız mezara sallanmış, bize verilen ömür ne kadar kalmış bilmiyoruz. Kimse ne anneleriniz, ne babalarınız, ne dedeleriniz, ne onların büyükleri hiçbir şeyi götüremediler. Götürdükleri sadece bir hoşgörü, bir sevgi, bir saygı, bir muhabbet, bir insanlık. Bunu götürebildiler. Sizler de birbirinize düşerek, birbirinizin aleyhinde olarak, birbirinizi çekiştirerek, birbirinize iftira ederek, birbirinizin omuzuna basarak neyi götüreceksiniz bilmiş değilim. Onun için derler ya, mülk Allah'ındır. Mülk Allah'ınsa Allah'ın mülküne kimse müdahale edemez.
Allah Allah.
Onun için mülkü Allah size emanet vermiştir. Mülk Allah'ın diyorlar ya, halbuki mülk Allah'ındır, doğrudur ama mülkün emanetçisi sensin. Sen nefes aldığın müddetçe, helal kazanıp helal yediğin o rızkı elden ettiğin müddetçe o mülk emanetçiye aittir. Onun için emanetçi de o mülkün kıymetini vermesini, almasını, dağıtmasını, yemesini, içmesini ve paylaşmasını, bölüşmesini çok iyi bilmelidir. Yoksa mülk Allah'ın dersek, adamın 5 katlı binası varsa birileri gelir evleri olmayan mülk Allah'ın der, oturma hakkı vardır. Niye vermiyoruz? Mülk Allah'ın ya. Binaların üzerinde yazıyor mülk Allah'ın. Niye vermiyoruz Allah'ınsa? Olmayanların değil mi? Allah'ın mülkü yaratılmışın, yaratılmışın değil midir? Acın, sefilin, yoksulun, garibin değil midir? Hani Allah'ın mülküydü?
Allah'ın mülküne sahip çıkılmaz. Allah'ın mülküne pazarlık yapılmaz. Allah'ın mülkü benimsenmez. Onun için binaların üzerine Allah'ın mülkü diye yazmak çok kolaydır. Onun için bir gün sorarlar. Allah'ın mülkü ise ver bana, ben de Allah'ın kuluyum der yani birisi. Onun için o mülk emanetçilerindir. Emanetçiler de sahip olduğu sürece o mülküne sahip çıkacak, gerektiği yerde yemesini, içmesini, paylaşmasını bilecek, acı yoksulu görecektir. İşte yine de mülk Allah'ındır. Evet, ondan dolayı sevgili canlar şunu unutmayın. İnsanın kendini tanıması ve insanın kendini bilmesi ve insanın kendini görmesi yedigi içtigi rızka bağlıdır. İnsan ne yiyorsa aslında odur. İnsan neyi yiyorsa, yine söylüyorum, aslında odur. Onun size bir gıda olduğunu bilip, onun içerisinde yaratıcının rızasının ve emrinin olduğunu biliyorsanız, o size imandır. O size aşktır. O size gıdadır. O size şerbettir. O size hayattır. O size candır. Ama onu bilmiyor. Onu bir nimet olur biliyor. Burada yiyip de 4 saat sonra tuvalete gönderiyorsanız onu, o size zehirdir. O size irindir. O size bir yanan ateştir. Onun için insan ne yediğini, ne içtiğini bilmelidir. Ne mutlu yediği içtiği cümle nimeti vicdan yapanlara, sevgi yapanlara, aşk yapanlara, muhabbet yapanlara, hak yapanlara, hakikat yapanlara, ilim yapanlara, bilim yapanlara, fen yapanlara ve birlik beraberlik içerisinde yaşamı sağlayanlara ne mutlu. İnsan yediğini bilecek. İnsan yediğinde de bir hakkın olduğunu bilecek. İnsan yediği şeye şükredecek. İnsan bastığı toprağa şükredecek. İsa'nın dediği gibi, ey topraktan nimet yaratan Tanrım diyor. Topraktan rızkı veren Tanrım diyor.
İşte bütün varlığı topraktan veriyor. Toprak bizim her şeyimizi kabul ediyor. Her kötülüğümüzü sırlıyor. Cesedimizi sırlıyor. Pisliğimizi sırlıyor. Onun için toprağın ne olduğunu bilelim. Ve bizler de toprağa özenti yapıp yanlışları, kötülerin, hatalıların, kusurların kusurlarını görmeyip onlara muazzam bir şekilde sevgiyle, aşkla, turaplıkla sahip çıkalım ve onların ne olduğunu, onların ne olacağını bilelim diyorum. Onun için sevgili canlar, insan yedigidir, insanın yedigi insanın kendisidir. Onun için mesele yemek, ne yediğini bilip onda yediğin şeyi vücutunda aşk, sevgi, iman, vicdan ve adalet yapmaktır. İşte insan o zaman ne yediğini bilir. Yoksa her yediğiniz vücutunuzda 4 saat kalır, 4 saat sonra posuya dönüşür. Ama vücut onun yine gıdasını alır. Alır ama hayvanlar da alır o gıdayı, insanlar da alır o gıdayı, bitkiler de alır o gıdayı. Ama o bitkide kalır, o hayvanlıkta kalır, insan da adamlıkta kalmaz, insanlıkta kalmaz. Bir adamım der, adamım diye gezer ama adamın yanına da bir insan kelimesi ekler ve kendini insan sanar. Çünkü mesele burada insan olmaktır. İnsan olansa yeryüzünde hiçbir canlıyı kıymaz, ürkütmez, incitmez ve Yüce Hacı Bektaşi Veli'nin dediği gibi nefsine ağır geleni kimseye uygulamaz. Kimseye tatbik etmez. Onun için kendimizi biliyorsak, kendimizi biliyorsak hakkımızı, hakikatimizi biliriz. Hakikati bilen bir insanda yanlışlık yoktur, adaletten başka hiçbir şey yoktur. Onun yürüdüğü, konuştuğu, aldığı, verdiği, yediği, içtiği bütün varlık yaratana bir ibadettir.
Allah Allah.
İşte ibadet budur. İbadet bedenimizi kandırmak değildir. İbadet ruhumuzu, kafamızı, aklımızı, zihnimizi kandırmak değildir. O bir ibadetin içerisinde onun rengine, haline, aşkına bürünüp hakla vücut bulmaktır ibadet. İnsan ibadeti hakka yakın olmak, hakla vücut bulmak için yapar. İnsan ibadeti yemek, içmek, nefsini doyurmak için değil. İbadeti Allah için yapıyorum diyoruz.
Ama Allah için ibadet yapanlara bakıyoruz ki dünyada kıyımdan başka bir şey yapmıyorlar. İbadet yapanlar Hakk'ın emri ve rızasını bilenlerdir. Hakk'ın emri ve rızasına girenlerdir. Onlar ki hiçbir canlıyı ürkütmez, incitmezler. Onların bütün hali ibadettir. Bu doğuda, batıda, güneyde, kuzeyde adaletli olan, vicdanlı olan, merhametli olan ve hakikat gerçekliğini bilen, yaratılmışı yaratandan özge sevip ve her şeyin ne olduğunu bilen insanın yaşantısının tüm hali ibadettir. Ne mutlu böyle ibadet yapanlara. Ne mutlu böyle ibadet içerisinde kendini bulanlara. Ne mutlu yaratanı bir elbise giyip vücutunda, vücutunda gezdirenlere.
Allah
Allah Allah.
Bestanı Beyazıt'ın dediği gibi ben cübbemin içinde haktan başka bir şey görmedim diyor.
Allah Allah Allah.
Ben varlığımın içinde haktan başka bir şey görmedim. Haktan başka bir şey görmeyen bir varlık yeryüzünde yaratılmış, her nereye bakarsa baksın, baktığı yerde haktan başka bir şey görmez. Peki bizim dünya olarak, insanlık olarak, ülkeler olarak şu yaşantımızın haline bakın. Bütün dünya kaos içerisinde birbirini yiyor. Hak nerede? Hakikat nerede? Kiliseye gidenler, havraya gidenler, cemevine gidenler, camiye gidenler, başını secdeden kaldırmayanlar. Hakikat bunun neresinde? Madem bunun hakikat içindeyse bir iyi yüzü suyu hürmetine bir insan bağışlarım diyen Yüce Allah. Neden onların içinde hiç mi iyi yok ki? Hiç mi hakikat ehli yok ki? Binlerce insan bağışlanmıyor. İnsan değeri, hakikatin değeri ne kadar önemli burada. Ben bir güzel varlık için bir insan değil, bir cihanı bağışlarım diyor yaratan.
Allah Allah.
Demek ki o insan da bulunmuyor. Ve bizler birbirimizi kandırıp ve birbirlerimize gösteriş için Hakka ibadet yapıyoruz. Hakkın gösterişe ihtiyacı yoktur. Hakkın hiçbir gösterişe ihtiyacı yoktur. Hakkı bilen, hakikati bilen ibadetin varlığını da gizler, yaşantısının varlığını da gizler. Gösterişe hiç gerek yoktur. Onun bütün varlığı ibadettir çünkü.
Konuşması ibadet, uyuması bile ibadettir, düşünmesi bile ibadettir. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi bir insanı kamilin bir saatlik tefekkürü cahilin 60 yıllık ibadetinden eftaldır diyor.
Allah Allah.
Onun için düşüneceğiz. Her halimizin ibadet oluşundaki hal insan olmakta gizlidir. Yeter ki insan olalım. İnsan olalım, bütün kainattaki bütün varlığı sevelim. Allah'ın bir ismi sevgi, bir ismi aşktır. Bir ismi muhabbettir. Bir ismi hizmettir. Bir ismi sabırdır. Tıpkı 99 ismi olduğu gibi bunlar da yaratıcının gizli isimleridir.
Allah Allah.
Allah Allah.
Onun için hakkı bilen adaletli olmalıdır. Hakkı bilen hak gibi olmalıdır. Hakkı bilen toprak gibi olmalıdır. Ezilmesini de bilmelidir. Nimeti ve rızkı toprak nasıl veriyorsa o da güzelliğinden vermesini, sunmasını bilmelidir. Acıların bittiği yerde kemalet başlar. Özüm demiş. Acıların bittiği yerde kemalet başlar.
Allah Allah.
Allah Allah.
İnsan acıyı bilmez, acıyı çekmezse kemaletin farkına varamaz. İnsan düşmezse düşenin halini anlayamaz.
Evet.
İnsan körse görenin halini bilmez.
Allah Allah.
İnsan görecek ki görenin halini, göremeyenin halini bilsin. Gören insan görmeyenin halini bilsin. Onun için ben derim ki dünyamız 9 milyar. 9 milyar canlımıza Yüce Allah'tan birlik, beraberlik, dostluk versin diyorum. Allah devletimize, milletimize, ordumuza, polislerimize ve Türkiye Cumhuriyeti halkımıza ve dünya halkımıza birlik ve beraberlik bilinci versin diyorum.
Allah Allah.
Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperken bizleri paylaşmayı unutmayın. Bizleri takip etmeyi unutmayalım canlar. Bir insan uyarmak, bir insan kurtarmak, bir dünya kurtarmaktır. Bunu bilelim. Eğer fikirlerim, düşüncelerim hoşunuza gitmişse birbirimize paylaşalım ve birbirlerimize bu sevgi yolunu açalım diyorum. Hepinizin yüreğinden öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah Allah.